Bunu yapıyorlar.
Hoş geldiniz kanalıma.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet.
Burada çamur var. Burada da oyuncaklar var.
Evet, oyuncaklarını çamur banyosu mu yapacaksın?
Ama burada da şey var.
El arabası mı?
El arabası.
El arabasının içine çamur mu doldurduk?
Ama burada da şu var. Çamur var.
Evet.
Ama burada hepsi çamur oldu.
Evet, şimdi arkadaşlar Ahmet oyuncaklarını, arabalarını, robotunu, bazı işte en sevdiği oyuncakları böyle çamur banyosuna yatırmak istedi. Biz de dedik ki tamam olur, neden olmasın? Olur mu Ahmet?
Burada tekne de var.
Evet, orada kepçesi de var. Arkadaşlar bu pili görüyor musunuz, bu pili? Ne kadar tatlı değil mi? Hortumu da var. Şimdi ben bunu çamurun içine atarsam sizce Ahmet bulabilir mi?
Aç bakalım.
Aa, batmadı ki.
Çok büyük olduğu için bakın.
Çok büyük olduğu için batmadı diyor.
Biraz daha
Tamam Ahmet, hadi bunu çamur banyosu yap böyle. Hoppala. Hoppala. Cıbı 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 bakalım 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 bakalım.
Arkadaş.
Ah ah. Bir şey buldum. Nedir bu? Neydi o? Niye sakladın? Kırmızı araba.
Yumuşak be.
İnanmıyorum. Pili yıkayalım, çamur banyosu yapalım derken kırmızı araba bulduk.
Bunları da atalım, bunları da.
At bakalım nasıl atıyorsun? Pilimiz şöyle dursun dinlenmede.
Bir.
Aa, hangi renk araba o?
Mavi.
Mavi mi?
Evet. Tamam.
At bakalım maviyi. Yüzebilir mi mavi?
Basket çıkarttır ama.
Tekerlekleri battı mı?
Evet.
Arkadaşlar tekerlekleri gözükmüyor bakın.
Düşmüyor bir de.
Gitmiyor mu? Bakalım altı hep çamur mu oldu? Hii, hep altı çamur olmuş.
De.
Biraz daha çamura bulayalım.
Mesela. Ay. Yaradı. Aa, bakıyorum. Düşüyorum, düşemiyorum.
Haydi Ahmet, şurada bir tane kırmızı araba görüyorum. Onu da atar mısın robotun yanında? O değil. Bak şurada küçük minnoş bir şey var.
Nerede? Bu mu?
Evet o.
Ay elim kaşınıyor.
Galiba bu yüzecek gibi. Batmadı bakın. Yüzüyor mu yoksa?
O büyük araba değil, küçük araba bak. Bak.
Bak işte.
Battı işte diyor. Bakın arkadaşlar, battı mı? Aa, battı. Şimdi ben bunu gömüyorum. Bakalım yüz üstüne çıkabilecek mi?
<clears throat>
Su üstüne. Ben şimdi bunu gömüyorum arkadaşlar. Bakalım çıkabilecek mi? Çıkıyor ya. Hep kurtarıyor kendini. Ama şurada bir tane kırmızı araba vardı ya az önce bulduğumuz. Bak hala yine yok olmuş. Görüyor musun? O niye kayboluyor, bunlar kaybolmuyor? Onu da mı çamur banyosu yapacaksın?
O daha büyük.
Hmm. Allah Allah. Bunun kamyonunu dolduralım mı? Çamurla.
Hayır olmaz.
Ne de?
Bu dedi biliyorsun burada.
Bu gidebilir mi çamurda?
Bunun karakteri büyük. Ama bunun karakteri büyük burada.
Anladım. O zaman ne yapalım biliyor musun? Kepçenle şunları kurtar çamurdan ve bunun, bak kepçen orada, bunun kasasına doldur. Kepçenle pilleri do pilli kurtar, bu kırmızı arabayı kurtar.
Tek
Kurtar bakalım. Aa, bunu kurtarmayacak mısın?
kontrol eden biraz.
Motosiklet görüyorum. Onu da istiyorum ben burada. Arabalar gidemedi ama o gidecek, inanıyorum. Gidemiyor mu? Gitmiyor mu?
Gidiyor.
Gidiyor mu? Zorla da olsa gidiyor mu?
Evet burada.
Hmm, beğenmedi. Beğenmediğimizi fırlatıp fırlatıp atıyoruz. Kürek. Hangi renk bu kürek?
O mu?
Mor mu? Hayır, sarı renk.
Şöyle.
Sen renkleri bildiğin halde niye hala karıştırıyorsun Ahmet? Bu hangi renk?
İşte.
Yeşil, evet. Bak şöyle suyla yaparsak belki.
Ay. Ne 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 ne.
Huu, ben yaptım. Harika arkadaşlar.
Sıraba.
Şunu şöyle dökmek bile harika. Bu hangi renk araba böyle?
Kırmızı.
Kırmızı renk araba.
Ama böyle bir yürü atsana, sanamıyorum ben oraya. Evet.
Battım araba.
Battı mı araba? Kurtarayım mı?
Kurtaramıyorsun.
Kurtarırım.
Sıkı sıkısınız.
Harika.
Battı bir de.
Battı mı gene?
Hı hı.
Anladım.
Batı.
O zaman kurtaracak mı teyze bakalım? Teyzen kurtardı bak. Hoppala. Aa, ne yaptı sen, ben görmedim. Nasıl bir araba Ahmet o? Bir sürü tekerleği var.
İtfaiye arabası.
İtfaiye arabası mı?
Hı hı.
Anladım.
Ama bu batıyor. Öttürür bir de.
Evet, bu mor renk mi?
Hayır.
Hangi renk? Sarı.
Sıra. Aha battı karakteri.
Tekerlekleri battı. Buna tekerlekleri battı. Bunun da tekerlekleri battı.
Nasıl kontrol
Kepçe yardımıyla bu kamyonu hepsini çıkartacağız.
Çıkartsana onu çıkarını.
Aa, tekeri kırılmış mı bunun? Bakın arkadaşlar, içeri çökmüş tekeri, gördünüz mü? Belki çamurda düzelir. Hmm.
Ay ben.
Ben attım. Bakalım şunu şöyle kenara alalım. Kepçe bunları hep kaldırıp kamyona yükleyecek.
Battı ya.
Battı mı şu robot? Robot oradan beri bizi izliyor. Hiç niyeti yok içeri girmeye çamura. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çamur banyosu yapıyor robot. Ayaklarını ayaklarını ellerine.
Mami.
Ay gözleri, gözleri Ahmet, gözleri kayboldu.
İtfaiyeci battı.
İtfaiye de mi battı? Nasıl batar itfaiye? Arkadaşlar bizi kurtarmaya gelen itfaiye battı, görüyor musunuz?
Şimdi şimdi
O zaman Ahmet bize bir yöntem bul ve bunların hepsini şu kamyona yükle.
bunu da koyarım.
Hayır, o bizim çıkış yolumuz, onu koyamazsın. Ahmet, şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu kepçeyle bunları toparlayalım ve neye dolduralım?
Hmm.
Hadi bize bir çıkış yolu bul. Aa, şu kamyonu dolduralım mı?
Hep kimin ona?
Yıkarız. Bunları yıkarken kamyonu da yıkarız, olmaz mı?
Ama bunlar araba sığmaz ki.
Sığar sığar, kamyon böyle çok çok alır.
Ama bu bile pis demiş.
Ay sarı kamyon. Sarı kamyonu ne yapsak ki?
Şurada var.
Sarı kamyonu ver bana sen. Diğerlerini kurtar. Bu kamyon burada böyle dursun. En son kurtarırız onu. Robot. Robot boğuldu mu böyle kafası dönmüş? Nefes alamıyor olabilir.
Hayır. O çamura baktığında altını kaçıyor.
Hmm.
Bunu da alalım. Nereye koyacağız bunu ya? Sığmaz bir yerlere.
Bunu ben kurtarayım hadi. Şöyle bir aldım ben bunu.
Durun. Ama bu batıyor sürekli.
Tamir edersin, olmaz mı?
Olmaz.
Neden? Tamir olmaz mı?
Bak çamurda da düşmüyor.
Çamurda da mı gitmiyor? Nasıl bir kamyon ya bu, çamurda gitmiyor? Kamyon çamurda gider, değil mi?
Gidiyor değil mi?
Evet aşkım, gider aşkım. Kepçeyi kurtar, kepçe battı. Bize bir yararı olmadı kepçenin. Hı, arkadaşlar bu çamuru Ahmet buradan yok etmek istiyor. Ki arabaları daha batmasın. Aa, döktün mü? Çok da uzağa yok etmedin onu. Niye öyle oldu? Hadi Ahmetciğim, ne yapalım biliyor musun? Biz böyle oynamaya devam edelim ama birazdan arabalarını yıkayacağız. O yüzden şimdi arkadaşlarına veda etme vakti.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Ben çamur oynayacağım, kapatın siz.
Ben çamur oynayacağım, siz kapatın diyor arkadaşlar. O zaman bay bay.
Bye bye.